Nehir, odama gel.
Geliyorum Bora Bey. Ben şu an iş yerindeyim. Kapatmam gerekiyor. Haber verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Buyurun.
Direkt konuya gireceğim. Bu sevgilin ne haltlar karıştırıyor senin?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum? Babamı tutuklamaya kalkarken senin haberin yok muydu? Ekmek yediğin insanlara karşı teşekkürün böyle mi?
Benim bir savcılık soruşturması ile ilgili ne gibi bir fikrim olabilir ki? Hayır, bilsem de ne yapabilirim?
Niye çalışmaya başladı burada?
Bilmiyorum.
Ne biliyorsun sen? Kardeşlerin vardı değil mi senin? Onu da mı bilmiyorsun?
Var, evet. İki kız kardeşim, bir de abim var.
Sen mi geçindiriyorsun onları?
Evet.
Kardeşlerin sana yardımcı olmuyor mu?
İki kız kardeşim okuyorlar zaten hala. Erkek kardeşim de bir türlü iş tutturamadı. Onu iş arıyorum.
Bak, bizim şirkette sevgili ilişkisi pek hoş karşılanmaz. Alper'le hareketlerinize dikkat edin.
Tamam.
Çıkabilirsin.
Sencer Bey, size söylemem gereken bir şey var.
Seni dinliyorum.
Oğuz'la ilgili. Oğuz küçüklüğümüzde sizden nefret ederdi. Ne zaman yalnız kalsak bir gün sizden intikam alacağını söylerdi. Üzerinden yıllar geçti. Ama düşüncesinin değiştiğini zannetmiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Ama asıl dostlarından korkmalısın. Düşmanlarından değil. Düşmanlarına karşı hazırlıklısındır. Ama dostlarına karşı değil, bunu unutma. Sen Oğuz'u merak etme, ben onunla ilgilenirim. Düşmanın belli olduktan sonra kolay, önlem alırsın.
Anladım. Ben sadece sizi uyarmak istedim.
İyi ettin, iyi. Onun bir dedesi vardı. Yeni bir şirket kuruyormuş galiba. Bir incelet bakalım. İlla bir hata yapacaktır o yaşlı bunak.
Tamam efendim.